Cinsel tıp konuları arasında belki de konuşulması en zor olan konulardan biri parafilik eylemler. Yani cinsel sapkınlıklar. İşte üzerinde konuşmaya başladığımız parafilik davranışlardan bugün sizlere fetişizmden bahsedeceğim. Fetişizm bir obje olmaksızın, bir davranış olmaksızın cinsel eylemi sürdürememe. Daha çok erkeklerde görülen bu parafilik eylem, fetişizm eylemi bir objeye bağlılıkla kendisini gösteriyor. Yani alışkanlıkla fetişizmi arzuyla, fantaziyle fetişi karıştırmamak lazım. Bir erkeğin saten iç çamaşırı, tül iç çamaşırı, kadife iç çamaşırı ya da pembe rengi, işte siyah rengi sevmesi veya kadın bedeninde herhangi bir bölgeye daha çok arzu duyması fıtrat olarak ya da onun biyolojik yapısı olarak, fizyolojik beklentileri olarak değerlendirdiğimizde normal karşılarız. Bunu fetişizmle karıştırmamamız gerekiyor. Peki Ünzile Hocam, fetişizm dediğimiz olay nedir? Bana göre çok ciddi. Çünkü bireyler gerçekten sıkıntılarını açtığı zaman hayatımı sonlandırmak istiyorum. Artık bir ayak gördüğüm zaman kontrolsüz bir şekilde ejekülasyon olması, yani bir anda meninin boşalması ve bunun gündüz tekrarlaması, işime konsantre olamamam, gerçekten beni hayattan bezdirdiği diyen 19 yaşında, 20 yaşında, 22 yaşında, 25 yaşında erkekleri düşünebiliyor musunuz? Bunlar sizin oğlunuz olabilir, kardeşiniz olabilir, torununuz olabilir, belki de evlenmiştir, kocanız olabilir. Yaşadığı sıkıntının şiddetini acaba kendisi fark ediyor mu? Bazıları fark ediyor, yardım istiyor. Bazıları hayır bu normal, ben böyle mutluyum diye eşine baskı uyguluyor. Yani özellikle de evleniyor bir kısmı ve sürekli o fetiş objesini eşinden talep ediyor ve sürekli kendisini o fetişle birlikte hazza ulaştırmaya çalışıyor. Bunu da normal bir eylem, normal bir beklenti olarak görüyor. Peki fetişizm dediğimizde, yani fetişizm tanısını bir kişiye koyduğumuzda kriterlerimiz ne oluyor? En az 6 ay süreyle o cinsel obje olmadan ereksiyon sağlayamamak ve cinsel eylemi sürdürememek ve ejekülasyon, orgazm, boşalmayı gerçekleştirememek. Ama o obje olduğu zaman da Kadının başka hiçbir eylemini, sözünü, davranışını, bedenini önemsememek. Size küçük bir tane örnekle anlatabilirim. Şöyle anlatabiliriz. En sık hangi fetişleri görüyoruz? En sık ayak, topuklu ayakkabı, jartiyer çorap, taytlar veya kızıl saç, sarı saç, uzun saç, sadece belli bir bölge ama sadece o bölge ya da belli bir nesne ama sadece o nesne. O nesne olmaksızın asla sertleşmeyi sağlayamamak, ejekülasyonu sağlayamamak. O nesne olduğunda da dürtüyü kontrol edememek ve ejekülasyonu kontrol edememek, bir anda uyarılarak bir anda boşalmanın gerçekleşmesi. Ayak fetişisi olan bir erkek için kadının bedeninin başka hiçbir bölgesinin uyarıcı etkisi yok. Vulvasının bir anlamı yok, poposunun bir anlamı yok, memesinin bir anlamı yok, dudaklarının bir anlamı yok, saçlarının bir anlamı yok. Onun için anlamlı olan tek yer ayakları. Ayaklarına dokunmak, ayakları üzerine boşalmak, adeta ayaklarıyla cinsel ilişki kurmak. Kadının diğer bölgeleri adeta yok gibi düşünebiliyor musunuz? Ya da her ilişkide uyarılabilmek için topuklu ayakkabı giymesini istemek. Mutlaka yatakta topuklu ayakkabı giymesi. Asla ayakkabısız ilişki kuramamak. Ya da her sefer jartiyer çorap giymesi ama her sefer bunu giymesi, jartiyer çorapsız ilişki kurulamaması. Bakın, arada topuklu ayakkabı kadın giyer, hoşuna gider, arada giymez. Arada çorap giyer, arada deri giyer, arada hiç hepsiyle mutlu bir erkek. Kadını bir bütün olarak düşünüyor, bir bütün olarak sevişiyor, bir bütün olarak cinsel birlikteliğe giriyor. Vajina penetrasyonu güzel, ön sevişmesi güzel, sertleşmesi güzel, boşalma denetimi güzel ve birlikte doyum güzel. Bu gayet anlaşılır bir şey. Daha önce de söyledim. Kadın kırmızı ruj sürer, pembe ruj sürer, hepsi erkeğin hoşuna gider. Ama fetiş olduğu zaman sadece kırmızı ruj sürmesini ister. Sadece ellerinde kırmızı oje, ayaklarında kırmızı oje ister. Sadece kırmızı ayakkabı ister. Sadece kırmızı tayt ister. Onun için kırmızı bir fetiştir. Saçlarını kırmızı, kızıl boyamasını ister. Onsuz bir erkek olarak cinsel hayatını sürdürememesine işte biz fetişizm diyoruz. Bağlı olduğu uyarıcı etkisi olan objesine de nesneye de fetiş diyoruz. Fetişizm tedavi açısından gerçekten yönetimi bir zaman alan, uğraştıran, tedavisi özellik isteyen en ciddi cinsel sapkın eylemlerden biri. Tabii ki gençlerde daha çok adolesan dönemlerden itibaren karşılaşabiliyoruz. Katılmış olduğum gençlik gruplarında şunu fark ettim.
16 yılında 6 ay kadar bir gençlik grubuna katılmıştım. Bunun %80'i erkek, %20'si kız olan bir grup idi. Ve hep erkeklerde şunu görmüştüm. Ya ben çok çirkin bile olsa kızıl saçlı kız gördüğüm zaman sokakta neden ereksiyon oluyorum? Ya ben tight giymiş bir kadın gördüğümde çok işte selülitli de olsa, çok kilolu da olsa, yaşlı bile olsa neden tight'tan etkileniyorum falan diye. Aslında gençler o objeye karşı yavaş yavaş fetiş eylemi ve fetişizm davranışı geliştirmeye başladıklarını gösteriyor. O yüzden de gençlere dikkat etmek gerekiyor ve her zaman söylediğim gibi fark edildiği anda profesyonel yardım almak gerekiyor ve özellikle de sürekli aynı filmler, aynı pornografik sekmeler veya sokakta karşılaştığı aynı cinsel formasyonlar, kendi dünyasında çocukluktan itibaren ön ergenlik döneminde hoşuna giden bazı kadınlara ait kıyafetler, objeler, evet bunlar zaman içerisinde o genç üzerinde fetişizm ya da fetiş olma potansiyelini taşıyabiliyor. Cinsel sapkınlıklar, parafiller çok ele alınan konular arasında yer almıyor ve daha önce de söylediğim gibi işlenmesi, konuşulması en zor konular arasında yer alıyor ve fetiş olan bir erkekle evlilik de kadınlar açısından gerçekten yönetimi çok zor oluyor. Ve bazı erkekler, evli olan bu bazı erkekler bunun bir problem olduğunu kabul ederek hanımıyla birlikte yardım isteyip tedavi olmaya yönelebiliyor. Bazısı da tam tersi eşinin, karısının bu durumu kabul etmesi gerektiğini, vajinal birliktelik olmadan da yaşanabileceğini veya mastürbasyonla, klitoral orgazmla ya da kadının kendi kendine mastürbasyon yaparak yaşamasını ve kendisinin de ayak üzerinden boşalma eylemi gerçekleştirmesi veya kadının başka bir bölgesine karşı fetişi varsa orada boşalmak istemesi gibi taleplerle karşılaşabiliyoruz. Bu da evlilikte kaosa yol açabiliyor, boşanmaya sebep olabiliyor. Videomuzu faydalı bulmuş iseniz sevdiklerinize ve faydalanmasını istediğiniz insanlara yollayabilirseniz çok geniş, daha geniş kitlelere ulaştırmış oluruz. Onların da istifadesine sunmuş oluruz. Şimdilik bu videomuzu da sonlandırmış olalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.